Ya ben niye kireç sökücü kullanıyorum ya?
Evet. Şimdi soruyorum. Hazır mısın?
Al bakalım güzel kızım.
Teşekkür ederim anneciğim.
Hmm.
Anneciğim, Pamukcuğa niye vermedin?
Oo, o yemeğini yedi çünkü. Ya da buradan bir tane bisküvi yedirelim olur mu? Al bakalım Pamukcuk. Yam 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 yam. <laughs>
İşte bitti.
Hayır, bitmedi. Üçüncüsü, bütün perileri toplayıp yaptıklarını teker teker anlatacaksın.
Dudu'yla muhatap olmak istemiyorum.
Pakize, zindan.
Tercih ederim. Bana bak, yapacaksın. Ben öyle zindanla mindanla bırakmam. Yüz yıl uyuturum, bir daha da hayatta kendine gelemezsin. Çabuk yap bakayım.
Nine, bana o kadar baktın, büyüttün. Bana hiç mi acımıyorsun?
Senin nene acıma şeytan kafa. Periliçenin dediğini yap. Çabuk!
Ah! Yani bunlarla vakit kaybedeceğime bütün bunları siz yapsaydınız da ben çıkıp Faruk'umu bulsaydım.
Artık Faruk yok. Aklın başına gelene kadar sana hürriyet de yok. Topla bakayım kendine.
Sen Eda ve Betüş'e peri sesinle seslen, Dudu Şato'da buluşalım. Orada da onlara her şeyi anlatırsın.
O şatoya asla gitmem.
Hem zindan hem yüzyıllık uyku. Nenen dediğini yapar. Çok iyi bilirsin. Ah, numara yapma. Bir sihirlerim depresyonu geçiverir. Bak nasıl değiştin, düzeldin.
Hadi seslen Betüş'e.
Betüş!
Onun sesi.
Pakize hala?
Evet, benim.
Aa, bir dakika. Periliçe seni affetti mi de sen peri sesinde konuşabiliyorsun?
Ah, ay, ay Perinine. Periliçe, Perinine, herkes yanımda. Dudu'nun şatosuna gidiyoruz. Siz de gelir misiniz?
<clears throat> Geliriz. Eda, bak bakalım kızım, görebiliyor musun? Niye oraya gidiyoruz?
Çok acayip. Galiba yine beni sihirlediler. Göremiyorum.
Ben Eda'yı şimdi düzeltiyorum, korkma.
Eda'cığım, şimdi dener misin anneciğim, bakalım görebilecek misin?
Anne, geçmişi göremediğim için başıma neler geldi bilemiyorum ama galiba Pakizala bize öyle şeyler yapmış ki oraya gidince cezaların en büyüğünü ama en büyüğünü alacak.
Ah Periliçem, şimdi siz bana çok mu kötü, az mı kötü ceza vereceksiniz?
Pakize, sen ne ektiysen onu biçeceksin. Hadi gidiyoruz.
Dur Periliçe kızım. Artık onun ne sihre ne eline ihtiyacı yok. Ha, hadi artık gidelim.
Şimdi geldik on birinci soruya.
Dur anneanne.
Vücudumuzu...
Nasıl on birinci soruya geliyoruz ki? Daha bir tane okudun.
Nasıl geliyoruz? Aa, biz bu kadar soruyu ne ara çözdük?
Gerçekten ben de hatırlamıyorum anneanne.
Ya ben? Yok hayır. Yani bunları ne ben çözdüm ne de çözdürdüm. Hatta sen bu şatoya ne zaman geldin? Ne zaman biz derse oturduk onu da hatırlamıyorum.
Ben de hatırlamıyorum anneanne. Hatta bugün okula gittim mi, gitmedim mi onu bile hatırlamıyorum.
Dudu!
Efendim Periliçe, tam zamanında geldiniz.
Biz de öyle sanıyoruz. Şatona gelebilir miyiz? Müsait misin?
Biz derken yani kim kim? Kim kimsiniz?
Ben, Betüş, Eda, Nine ve de Pakize Peri.
Ne? Pakize mi?
Pakize hala mı?
Evet, Pakize Peri.
İyi. Sihirsiz olmak kaydıyla gelsin.
Ben onu etkisiz hale getirdim. Korkulacak bir hali kalmadı.
İyi tamam. Gelin bakalım.
Gel nineciğim, geçelim. Gel kızım.
Bu Pakize gerçek Pakize.
Evet, gerçek.
Onu niye buraya getirdiniz? Hani ruhunu bedenini ayırmıştınız? Af mı ettiniz? Böyle etkisiz hale getirerek zararsız mı olduğunu düşünüyorsunuz?
Eğer bir gün bir gücüm olursa, zarar vermem gerekirse sana zarar vereceğim belli. O zarar baki. Ama şu anda gönlüm çok yaralı. Hiçbir şeyle uğraşacak halde değilim.
Ne gönül yarası? Ne saçmalıyor bu? Hem niye robot gibi duruyor bu? Bir de kafa oynuyor.
Teşekkür ederim neneciğim diyeceksin bana.
Anne, Pakize hala bize öyle bir oyun oynamış ki. Hayır, eğer parça parça hayal edersen belki çok komik gelebilir ama bütününe baktığında eğer engellenmeseydi çok kötü sonuçlar doğurabilirdi yaptıkları.
Ne yapmış ki? Çünkü biz de bazı şeyleri hatırlamıyoruz anneannemle.
Hafızamızı mı sildin Pakize?
Bağırma bana! Bağırma çift açıkta!
Bir dakika, bir dakika. Betüş ve Eda böyle bir şey yaşamadılar ki. Sen herkesin ruhlarını iade edip hepsini ait oldukları yere gönderdikten sonra hepsinin hafızasından olanları sildin değil mi? Özellikle fanilerin.
Evet. Bir de oradan ceza almamak için sildim işte. İstersen tek tek kontrol et. Her şey normal, her şey yerli yerinde. Bir, bu Dudu'nunkini bilerek silmedim.
Biri bana ne olduğunu anlatabilir mi? Ne ruh değiştirmesi, ne ait olduğu yere dönmesi.
Şiretlik etme. Anlatıyoruz sana işte. Periliçe kızım. Sen fanilere bir bak bakayım. Ortalık düzelmiş mi? Hiç itimadım yok buna.
Peki, bakıyorum Perin'ine.
Ben de bakıyorum Perineciğim.
Ben de.